Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir konuya dalış yapacağız. Haydi birlikte meslekleri keşfedelim. Etrafımızda gördüğümüz her meslek toplumumuz için çok değerli. Mesela öğretmenlerimiz. Onlar bizim ikinci anne babalarımız. Her gün okula gittiğimizde bizi güler yüzle karşılayıp yeni bilgiler öğretiyorlar. Doktorlarımız hasta olduğumuzda bizi iyileştiren süper kahramanlar. Hemşirelerimizle birlikte gece gündüz çalışıp sağlığımızı koruyorlar. Bir düşünsenize, hasta olduğumuzda yanımızda olmalarını ne kadar çok istiyoruz, değil mi? Peki ya itfaiyeciler? Kırmızı kamyonlarıyla yangınları söndürmeye koşan cesur kahramanlarımız. Onlar sadece yangınları söndürmekle kalmıyor, kedileri ağaçlardan kurtarıyor, zor durumdaki insanlara yardım ediyorlar. Orman yangınlarını söndürüyorlar. Fırıncılar her sabah erkenden kalkıp bize sıcacık ekmekler, nefis poğaçalar hazırlıyor. Pastacılar da en güzel doğum günü pastalarımızı yapıyorlar. Şimdiden ağzım sulandı. Çiftçiler tarlalarda çalışarak sofralarımıza en taze sebze ve meyveleri getiriyorlar. Onlar olmasaydı ne yerdik hiç düşündünüz mü? Her sabah kahvaltıda yediğimiz domatesler, salatalıklar hep onların emeği. Mühendisler harika binalar, köprüler tasarlıyor. Bilgisayar programları yazıyor. Mimarlar en güzel evleri, okulları çiziyor. Pilot amcalar ve teyzeler bizi uzak şehirlere, ülkelere uçaklarla götürüyor. Polislerimiz gece gündüz demeden şehrimizi koruyor. Trafik polisleri yollarda düzeni sağlıyor. Postacılar mektuplarımızı, paketlerimizi evimize kadar getiriyor. Temizlik görevlileri sayesinde sokaklarımız tertemiz oluyor. Berberler saçlarımızı güzelce kesiyor. Kasaplar, manavlar, market çalışanları hepsi hayatımızı kolaylaştırıyor. Her meslek çok önemli çocuklar. Büyüdüğünüzde hangi mesleği seçmek istersiniz? Belki bazılarınız doktor olmak istiyordur, bazılarınız öğretmen, pilot olmak isteyen var mı? Ya da mühendis. Ne olmak isterseniz isteyin, şimdiden çok çalışmalı ve hayallerinizin peşinden gitmelisiniz. Çünkü her biriniz gelecekte çok değerli birer meslek sahibi olacaksınız. Sevgili çocuklar, umarım bugün meslekleri tanımaktan keyif almışsınızdır. Size bir ipucu. Anne babalarınıza meslekleri hakkında sorular sorun. Onların işlerini daha yakından tanıyın. Kim bilir, belki siz de onlar gibi olmak istersiniz. Sevgili çocuklar, eğer videomuzu beğendiyseniz, Happy Different Stories kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın. Sevgiyle kalın.